Tarlamız Pınarçay'a takriben 700-750 metre mesafede. Tamamen böyle ormanın iç kısmında gördüğünüz gibi kocaman çınar ağaçlarının olduğu yolunun hemen yan tarafında dere yatağının olduğu, ya kısacası cennetten bir köşenin olduğu bir tarla. Burası şu anda bakmış olduğumuz yer yol gelen ve böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Tarlamızın orta kısmında böyle küçücük bir temizlenmemiş bir çalı birikintisi var. Ama siz mesela burayı aldıktan sonra buradan da bir yolumuz var. Burayı temizlettirirsiniz. Şu kısım gördüğünüz gibi hem tarlanın diğer kısmı, diğeri de burası. Şu kısım temizlenmesi lazım. Burayı temizlerseniz gördüğünüz gibi burası 7700 metrekare bir kocaman bir yer. Evet, ben bırakayım, biraz doğanın sesini dinleyin arkadaşlar.